Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlarımız evimize gelmiş oturmaya. Ben de onlara sağlıklı yiyecekler getireceğim. Yiyecekler tabii benim de yemem gerekiyor. Çünkü bağışıklığımızı güçlü tutmalıyız. Oh, pandemi dönemindeyiz. Ondan dolayı sağlıklı yiyecekler yememiz gerekiyor. Bir de bu arkadaşım
Bu arkadaşım.
<laughs> benim arkadaşım Elif, Ece, Deniz Kızı, Lavi.
Ama bunun adı neydi? Bunun adı neydi?
Söylesene.
Merhaba. Bu benim arkadaşım Efe. Benim evimde gelmiş bir şey.
Öncelikle limon kolonyası ikram edeceğim. 80 lira mı bilmem ama 80 derece. Döktüm. Evet, atıştırmalıklarımızı yanımıza aldık ve şimdi ikram ediyoruz.
Tabak bana.
Birinci, dur bekle. Evet arkadaşlar, bırakıyoruz. Açıyoruz yavaşça.
Ama ben oynayacağım.
Bundan koyduk. Kapatıyoruz. İkinciyi alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir tane diblik. Bu arada bunlar kuru yemiş. Durun. Bıraktık. Şimdi bunun da kapağını kapatıyoruz ve bunu da koyuyoruz ve diğer atıştırmalığımızı alıyoruz. Diğer tabağımızı alıyoruz. Ve kaşığımız pembe gördüğünüz gibi. Burada her kuru yemiş var.
Ama ben çok yemişim.
Şundan bir tane bunlardan. Bunu da aldık. Bu da tamam.
Ben hangi yemeği yersem? Benim tabağımda yemek yok.
Senin tabağına da mı koyalım? Evet arkadaşlar, başladık. Cevizimizi de koyuyoruz. Bu arada Asaf'a da koyduk. Yani kardeşime. Böyle.
Benim yeter yeter.
Bu da bitti.
Çok.
Kapağını kapat. İncirimizi alıyoruz. Bir tane de tabak alıyoruz her zamanki gibi. Bir de bu incir de olabilir ama kuru. Kuru incir. Kuru incir de diyebiliriz. Koyuyoruz. Biraz ses çıkıyor ama yeter. Çünkü taşabilir. Şimdi bunu bırakıyoruz. Ve buna geçiyoruz. Devam ediyoruz. Bu da kahverengi kuru yemiş. Ama bu mor incirdi. Bu da kahverengi incir. Ama kurumuş. Evet, bu da tamam. Ve şimdi içeceklerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, içeceklerimizi sizin için doldurdum. Bir de içeceklerimizin adını söyleyeyim. Süt, pekmez, ıhlamur, bir de nane limon. Şimdi hepsi de sağlıklı içecekler. Çünkü bağışıklık sistemimizi iyi tutmamız gerek. Bir de anne yemeklerimizi gösterir misin? Hepsi sağlıklı yiyecekler. Bir de içeceklerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bir de bir şey söylemek istiyorum. Uyumadan önce bir bardak süt için ve bir kaşık da pekmez yiyin. Pekmeziniz evde yoksa alın.
Bir de hasta olduğunuzda anneniz nane limon, bir de ıhlamur yapsın anneniz size ama sakın anne içmeyeceğim falan demeyin.
Babayan geçti. Babayan geçti.
Sizin için rica ediyorum. İçince onları için, çabucak için ve beni izleyin. Beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bunların hepsini videodan sonra dağıtırım. Bir de hoşça kalını sonra söylerim. Bunları arkadaşlarımıza ikram edeceğiz. Bir de kapatacağız videoyu ve sizi öpüyoruz. Bye bye. İlk beğenip takip etmeyi unutmayın. Bütün kalpler size gelsin. Hadi.